Turanoğlu İnşaat firması yaklaşık on yıldır inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Sivas'ta yeni projelere adım atmış ve başarmış bir firma. Sivas'ta, Anadolu'da yapılmayan bir sanayi kolu olan elmas katkılı soket üretimi ve kesici delici takımların imalatı ile ilgili bir proje hazırladık. Bunu Kalkınma Ajansı'na sunduğumuzda ajans tarafından kabul gördü. Kalkınma Ajansı kamu kaynaklarının hakkıyla yerinde kullanılıp kullanılmadığını çok sıkı bir şekilde denetliyor. Bunu da tabii ülke için faydalı olduğunu düşünüyoruz. Yani olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyoruz.